Volkan Özdemir ben. FABAL Alüminyum Yüzey İşlem Müdürüyüm. FABAL Alüminyum iki bin on dört yılından beri alüminyum profil sanayine hizmet vermektedir. Ekstrüzyon, toz boya, eloksal, mekanik işlem ve kalıp C N C ürünleri üretmektedir. Biz Kimser'le yirmi yılı aşkın bir süredir beraber bir iş ortaklığımız var. Hali hazırda burada Kimser'in ürünlerini kullandığımız eloksal tesisinin önündeyiz. Eloksal tesisimiz bin ton aylık kapasiteye sahiptir ve eloksal tanklarımızda Kimser'in, e, ver-, verimli ürünlerini, e, Kimser'in danışmanlığını alarak çalışmaktayız. Kimser'le çalışıyoruz, e, çünkü Kimser'in, e, birincil olarak çok güçlü bir Ar-Ge'si var. Çok güçlü bir üretim tesisi var ve aynı zamanda kullandığımız kimyasallar konusunda, e, işbirlikçi tavrı, bizleri hiçbir zaman yalnız bırakmaması ve bunun yanında hızlı hizmeti, feedback hızının çok verimli olması Kimser'i tercih etmemizde önemli nedenlerden biri.
FABAL Alüminyum, Sayın Şahap Kıran ve Ateş Kıran tarafından iki bin on üç yılında e, kurulmuştur. İstanbul ve Ergene olmak üzere iki alüminyum e, üretim tesisi bulunmaktadır. Bu tesislerde e, alüminyum ekstrüzyon presleri, eloksal, toz boya, kalıp üretim tesisleri, e, C N C mekanik işlem hatları olmak üzere çeşitli üretim prosesleri bulunmaktadır. on yıldır da e, üretim birimleri, e, faaliyetini sürdürmektedir. Kimsan ve Kimser ile, e, ticari ortaklığımız FABAL Alüminyum'un kuruluşundan beri devam etmektedir. Yardımcı ekipmanlar olmak üzere birçok ürününü kullanmaktayız. Kimsan ve Kimser, e, ürünlerini, e, kimyasal ve proses yardımcı ekipmanları, e, kullanmamızın sebebi birincil olarak hızlı bir servis hizmeti, sorunlara karşı, e, hızlı feedbackler almaktayız. Ürün kalitesi, ürün argesinin gelişmişliği de ayrıca tesislerimizdeki, e, ürünlerinin verimli kullanımını arttırmaktadır.